Çabuk montlarınızı giyin. Çabuk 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 çabuk. Çabuk Yavuz. Erva çabuk. Acayip sallanıyor. Vallahi sallanıyor hala. Ne ağlama ağlama, bir şey yok. Evden çıktık, sağlamız. Arabaya binin. Saat gecenin 4'ü ve tüm Antep ayaklanmış durumda. Baksana ya. Of, he, arabadalar. Oy. Ama inşallah bir şey olmamıştır ya. Vallahi bütün Antep şu an şehre dökülmüş. Şehre şey yapmışlar. Evet, bir son anda çıktık. Tomayı da çıkardık. Ne olur ne olmaz diye şimdi evlerden uzaklaşıyoruz. Gece saat 4. Allah'ım sen koru ya Rabbi ya. Evet, büyük deprem sonrası bütün çocukları aldık böyle içeri. Çıkardık. İnşallah Antep geneli bir sıkıntı yoktur. Yarım saat sürdü ya. Yarım saat, gece saat 4 şu an bu video anlık. Yarım saat sürdü. Oy. Şu an bütün Antep sokağa döküldü. İpek yolu tıkalı. Ya bütün çocukları şimdi tahliye ettik. Bütün yakınları aradık. Hemen. Allah'tan ben uyumuyordum ya. Gece saat 4. Şu an bütün Antep sokağa döküldü. İnşallah ölü yaralı yoktur ya. Ya Rabbi, ya Rabbi Allah. Şu an hala sarsılıyor yer, biliyor musunuz? Acayip sarsılıyor. Tomayı da çıkardım, güvenli bölgeye, caddeye götürdüm. Şimdi çocukları böyle aldık.
Baba bir saat sonra olacak.
Güvendeyiz. Bir saat 6 gibi tekrar bir deprem olacakmış. İnşallah ciddi bir şey yoktur ya. Allah'ım. Üf, arkadaşlar şimdi eve geldim. Şu kapak devrilmiş. Oy, bismillah, bismillah. Allah'ım. Çok kötü bir deprem olmuş. 7.5 şiddetinde. Oh Allah'ım sen koru ya Rabbi. Çok sayıda. Burası çocuk odası. Çocuk odası yerle bir olmuş. Bizim Erva ile Yavuz'un kaldığı yer. Of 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 oy. Ev ekmekleri de gitmiş ya. Allah'ım sen koru ya Rabbi.